Ne kim aç ki? Aç olanı getirin bana. Hiç... Kim yok? Bağımsız no, ya. Yani. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memleketi herkes evli zannediyor bu gelecek ya. Abi ne yok ya? Ne yok? Ne? Bana söyle bu ülkede ne yok? De ki ne yok? Bana onu söyle. Ne ne zannediyorsun? Ya bu ülke neyini beğenmiyorsun sen? Bana onu söyle <laughs> <söyler misin>? <gülüyor> <gülüyor> El kol yapmış kim gibi. Bir de şu ikili tartışmalardaki ben 3. ve 4. izleyenlere bayılıyorum. Hele bir tane <laughs> bir video açacağım. Biliyorsunuz onu. Senin de güzel ayakkabıların var, senin de güzel çorabın var. Bir tanesi de çıkıyor geliyor ki ben diyor işte şöyle solcuyum. Diyor ondan sonra şöyle yaparım salaksınız falan diyor. O ikisi arasındaki iletişim mükemmel abi. Anlayanlar anladı açarım biraz. Evet, Oğlum ekonomik ya, durum iyi değil. Ekonomik olsun, durum iyi Benim iyi olması <laughs> önemli değil. Sen ülkenin durumu aşağılık <laughs> <laughs> Benim iyi olması... <laughs> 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 Oğlum çok iyi karakter ya. Dur. Oğlum ekonomik şey durum iyi değil. Ekonomik Gözüm iyi Benim iyi olması önemli değil. Senin <laughs> <laughs> ülkenin ekonomisi e, de aşağılık karakter. Yazdığın da var, kışlığın ya, da var, var. Daha ne istiyorsun? E, <laughs> <görüyorum. gülüyor> Normalinde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru belki vergi de vermiyordu bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle derler. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse işte diye boynuna sarılır. Yalnız <laughs> <laughs> dayı bayağı girdi ha. Baya gömdü ya. <laughs> <laughs> Desteklemesen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil Kur'an'ın dediği olsun. Erdoğan hakkında ne demek anlayamadım ben. Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum. Hemşerim şahsi konuşma. Erdoğan diye konuşurken ha. Cumhurbaşkanım diye konuşacaksın. Niye cum Cumhurbaşkanım? Herkesin Cumhurbaşkanı. Benim Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Evet. Ben her oy vermedim ki. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz sensin. Sensin şey terbiyesiz. terbiyesiz. Karar sensin. Cumhurbaşkanı ile konuşur gel. Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşur. He konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi ne bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlu oğlum ben şimdi bak kalkacağım dedim. Düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanı değil başbakanım. Anladın değil. Sen de Cumhurbaşkanı. Anladın. Terbiyesizlik yapma. E, sopa sapla. Ya, Türk kavgaya gireceği Bu millete ne oldu ya? <gülüyor> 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 Adam mı Sadece adam diyor ki gel sen bana tabi ol. Kölem ol. Miladi takvimden önceki köleler var ya. Kendim bin alayım. Sen bir al. Gene de bana tabi ol. Hard kapitalizm budur. Leşti can alıcı. Buradan o battal gazilere sesleniyorum. Hani bir okla üç kişi vuruyor ya. Geri o adam diriliyor. Öbür sahnede geliyor ya. Adam ölmüş geliyor. Aynı adamlar tamam bana belaltı konuşuyor. Benim siyasi görüşümü deşifre etmek istiyor. Tamam mı? Ben onların seviyesine iner miyim? Ne kadar yüreğim varsa atarım ortaya. Anladın mı? Kimse benim erkeklik onurum Onunla oynayamaz. Anladın mı? Şu ön dişimi görüyor musunuz? Porselen ya. Sıka sıka dişimi düşürdüm ya. Ben mecbur muyum siyasi bir şirketle çalışmaya? Kardeşim bir elektrik parası geliyor. 15 milyon şu vergi, bu vergi Moğollara dönmüş. Kardeşim 1071'den mi yaşıyoruz? Herkes başımıza kapitaliz olmuş. Şair demiş ya seni bir kere öpsem içinin hatırı kalır. İki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için seviyorum diyeceksin. Çekileceksin kenara. Hadi selam aleyküm. <gülüyor> ay, ay, <gülüyor> ay, selamünaleyküm. <laughs> AK Parti genelde işsizlik çoğaldı. Çalışacak mısın? Ha başladı kavga bak yine. <laughs> Bu röportajların hepsi sağa sola kafayı çevirerek devam ediyor abi. Kimse konuşamıyor orada. Mutlaka birbirlerine giriyorlar. Ben çalışıyorum. Çay, hani işsizlik çoğaldı da? Nerede işsizlik çoğaldı? İşsizlik siz, siz, yok mu? İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. <laughs> Millet Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ve ben ben fabrika fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum. Niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki? Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi? Atanamayanlar sıranı bekleyeceksin. <laughs> sıranı bekleyeceksin. Ya senedir sıranı beklemişim zaten yetmiyor mu? Adam sen. Adamsan gel burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya ama adam olamamışsın. Ya, adam On tane adam götürdüm adam ben iş yerine. deney. tane. Ertesi gün geri çıktı. Ana, Ertesi gün mi? verdim tabii. Sigortasını yatırdın ne? Şey ya, yalan söyleme. Yaptım tabii. Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. <laughs> Siz buralarda dolan. La <laughs> sen kimsin bana dolan diyorum la? Sen kimsin lan bana dolan diyorsun? <laughs> ne demek ya? 24 lira olmuş bir kıymalı pide. 24 lira. Buradaki bütün millete söylüyorum. 20, 12 liradan 24 lira olmuş. <laughs> Bundan 18 sene önce İstanbul rezaletti. <laughs> Sular, pislikten geçilmiyordu. <laughs> Felaketti her şey. <laughs> Lütfen bunu yapma. İmamoğlu'nun <laughs> proje olduğunu nereden anladınız? Ne Neye dayanıyorsunuz? Dayanıyorsun? Ne, ne, ne Dayan nereden? Anladım. Var mı? Ya, nereden söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi be efendim? Nereden anladın? Kaya gittiğini gördün mü? Ya, nereden ya, anladın? Bir delil söyle. Bak Müslüman adam. Müslüman Adam deli. Gelinle Amerika'yı ne diyeceğiz? Adam ikna etmez. Çok ayıp. Adam ikna etmez. Bilmiyorsan konuşma. Siz Müslüman'ın siyaseti alet ettiniz Tayyip e, Erdoğan e, gibi. E, Yazıklar olsun size. E, Siyaset haramdır bir kere. Müslümanlığı arkasından mı diyor. Tabii PKK geçtiniz. Ne PKK'sı ya? FETÖ kimdi? Fatu kimdi? Tamam, tamam. Tayyip Erdoğan. bak ya. Ayıptır saklanırsın. Bak şu da, bak ben... Hep arkadakilere odaklanıyorum. bunlar zaten tartışma dönüyor. Arkadakilere bakın hep. Utanın, yaşınızdan utanın lan. Erdoğan'dan başkası yok. Yok. Yarısın, ok yarısın, ok Bak bu işi Türkiye'yi bölecek, bölecek. Ekonomi çok güzel. <laughs> Bak ben, ben 86'da, 86'da 16 sene, 20 sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'a şükür olsun. Evime to, dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar 51 yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yapmıyorum. Ya, Kadınlar çok... biliyor bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Ya, Nereye uçuyor ya, Türkiye? Ya, ya, ya. Kimi Değil bir daha bir daha 20.000.000 90 vurdu. Bak Türkiye bak, uçuyor kardeşim. Aklı başımda. Türkiye uçuyor. 20 milyon acından ölüyor. 20 milyon kredi kartında. Allah, Allah Herkesin evine haciz geliyor. <laughs> haciz, haciz. Ben burada evet, öğreneceğiz öyle... derken yalnız. Bir saniye beyler. Nasıl bir giriş lan? Hadis geliyor. Hadis, haciz. O nasıl bir giriş yaptım? Ben de öyle... selamünaleyküm. <gülüyor> <gülüyor> ben de Hollanda'dan geliyorum. Hollanda'dan. Hollanda'dan geliyorum. Ben de Almanya'dan geliyorum abi. Ben Diyarbakır'dan geliyorum. Bir di diğer Nemet Aşağı yukarı 8 tane dil biliyorum. Dünyayı da 4-5 kere döndüm, dolaştım bütün ülkeleri. Fakat kendi ülkemizde eksik olan bir şey bildirmek istiyorum. Tatlı dile güler yüze. Hocam hangi restorana gidin? Hangi herhangi bir kafeteryaya gidin? Böyle ser öyle abi. servisler böyle yapılıyor. Aa lütfen oraya dikkat edin. Bunu yapma. Onu yapma. Böyle böyle söylenir mi ya? Tatlı dil güler yüz müşteri ne yapar? Hemen ertesi gün geri gelir, değil mi? Lütfen takar. Abi bütün dünyayı dört dönüp bunu mu çıkardın ya? Anlamıyorsunuz pandemi şeyinizi. E ne oldu? Bak anlamıyorsunuz. Bak tatlı dilden anlamıyorsunuz. bir de... eğer plastik yersen ayakların işleyen. yere değmezse sana bir koronayı. Bu millet senden çok çok akıllı. Sen Böyle, dua ediyor. Ben yukarıdan inme, inme biriyim. Sana bir dünya sırrı bir veriyorum. Delikanlı. Devletimiz devlettir. Adam toksik lan. Cumhuriyetin. Yok, yok ha bu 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 işte dediğim bire buydu. Bak benim, ah, benim buradaki <gülüyor> <gülüyor> favorim bu da ya abi. Müthiş bir adam ya. Ya alacak kardeşim. Bak buraya Niye bakın. Alacak? Ya ben Benle ben sen onlarla nasıl böyle düşünüyorsun? Niye ben hanenin piçi miyim? Ya sen öyle de. Ya sen Allah. diyor. Oh, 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 oh. Niye diyorsun evde bir şey yok? Ya kardeşim yok. Nasıl yok? İşte bunu duydur. Bunlar ya ne öyle yok bu sende ya? Tabii. Ne yok? Bak hem değilsin ki alsınlar. Hem de evde bir şey yok. Ya dayı, yok Dayı ya. sen ne içtin bana da versene. Ben ne içtim? E, bana da ver içeyim. Aspirin içtim vereyim mi? E, ver dayı. Ha. Ya öyle demeyin mi? Diye evde bir şey yok. Ya sen 40 kansı... milyar sen... alıyor diyorum milletvekili. Ya alacak 40 milyar kardeşim Aa. onlar. Ulan bir Biz... şeye karardır dayı alıyor. Ya sen, ya sen... Ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var. Dayı diyorum ki almasınlar. 10 milyar o alsın. 5 milyar 6 milyar sen ya al. Kardeşim adamlar 10 liranın 10 lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya? Bak şimdi biz seninle kavga edeyim değil mi? Orada kebabı iyi. <laughs> kebabı iyi değil mi dayı? Ya, ya, ben ciğer de yerim, kebap da yerim. Ben o diyeyim? benim. Ben yani evde bir şey yoktu. E ee, ya o ya adam yani sen bir şey karar verdin. Kardeşim veriyorsun. bak ben karar vermişim. Ben diyeyim ki adam 40 milyar alıyor. Biraz önce dedi ki evde domates, biber yok. Adam 40 milyar alıyor. Yani, almasın evet, diyeyim. Olmaz. Bu değil ki. Niye almasın? E dayı ver alsın ne yapayım? Alsın diyeyim. alacak yani bak. sen söylesen de ben söylesem de yine alacak. Ben oyumu AK Parti'ye veririm bu kadar basit. Yahu dayı. Özür dilerim, özür dilerim bir devrimciyim ben. Bak ne <laughs> her zaman ben sonraki bakışa hayran kaldım burada bak. Partiye veririm bu kadar basit. Şey. Ya, dayı. Özür, dilerim, özür dilerim bir devrimciyim ben. Ben her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini etseniz, bir karıncayı etseniz size her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer? Ne içer? Ekmek yer. Ya ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz. Baksana bir şey diyeyim, buranın saz tablosu. Bak ortadaki dayı ecel nefesi bir verdi bak. Ortadakine bak. Ne? Gördün mü? Ama 10 lira dondurmaya vermiş. <laughs> oh bak bak gördün barıştılar bak hemen. Dondurmaya vermiş. Ay ayakkabında güzelmiş be. Ya, ya vereyim. Evde domates yok. Ya vereyim. Çol tıra, tıra vereyim, gel. Vereyim. Oy senin çorabını yiyen be dayı. vereyim. Dayı senin yani çorabını yiyen. Ne, ben, ya, baba. Kemal, baba. Kemal baba vallahi billahi. Bir dakika dayı. Bir dakika ya. ya. <gülüyor> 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 bu Mert'in gülüşü bu ha. Ya kardeşim var ya sen bir tanesin. Tam böyle muhabbetlik. Bütün <laughs> dayı 100 kişiden contura volta giymişsin. Bak hele gözlüğe bak, düdüğe bak, evet. ayakkabıya ayakkabı, vay ayakkabı. sen kurban olam sen. seni seviyorum dayı. Devlet ya. devlet baba bana bakıyor ben de al baba. alıyorum. Ya biraz Değil önce de ben, de ben genelde de ya, biraz önce dedi, genelde konuşuyorum. Senin var de... ya senin o çüşüğünü yesinler çüşüğü. Ya biraz Demedi mi gel ekmek götür. Sosyeye bak ya. Cüceye bak Allah aşkına. Ay ben ayı bana yakışır yakışır. Ya yeah, bana... Ayar vermişim. Bak <laughs> bak ben... ay, ay yıldız bak bak sen farkında <laughs> değilsin. <laughs> ya da yoruz bu maske ya. Allah'ım <laughs> yarabbim. <laughs> ne de sen yıldız? Bak ay yıldız ay. Ay maoçu. bak ay. maoçu. bu da bu, bu, da Fransız. Bu Fransız. Konu neydi? Fransız. Bu adamlar <laughs> nasıl birbirlerini öldürecekler? <laughs> Ma onun telefonunu kullanıyız. Hani nerede? Misal veriyorum. Nerede? Kainatın en merhametli insanları Türk'tür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz. Her ülkede. Sizi seviyorum. Dayımlı dayım da e, dayım. Dayım eee dayı ya. <laughs> Ayakkabın güzelmiş. <laughs> Küçüğün çok haklı. Dayı Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum. Sen Vatandaşın gerçek gündeminde ne var? Vatandaşın gerçek gündeminde kriz var. Her şey çirkinleşmiş ya. Adam kazanmış. Ya bir git Hatta oğlum ya bir telefonla konuşuyoruz ya. <laughs> telefonla konuşuyoruz. <laughs> ne oldu lan? <laughs> ne ya? Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Ne ya? Te Allah Allah. Şu telekomun sahibi yarın öbür gün şuraya çıkacak bin tane adam alacak arkasına. Bin tane adam alacak silahlı hem de silahlı. Hayırdır diyecek ne Türkiye'si diyecek ben buraya para sahibişim. Ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? 14 milyon mülteci sokmuşlar. lan Şu şu. Lan şurada bir tane var. Lan e, e, ya, değmez lan öldürürüm lan. Allah'ın <laughs> Tövbe Suriyelisi gelmiş bir daha kafa tutuyor. Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde? Ha? Hiç iyiye giden bir şey. Bir <laughs> sigara mı istedi o? Va tutuyor. Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde? Ha? Hiç iyiye giden bir şey yok mu ülkemizde? İş sağ kardeşim. <laughs> Aradan da çıkarınca... giderek iş savaşa doğru gidiyor arkadaş. Bir tane kırpin olmuş bir buçuk. Kırpin ilaç ilaç. Bir buçuk lira bir kırpin olur mu ya? 25 kuruş olacak ya. Kremalı bisküvi gibi 2 lira iki buçuk lira. <laughs> Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı? Hangi hayat? Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum sor kim kimi seviyor. <laughs> bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaş? <laughs> hele bir ışıklar sönsün. Hele bir kapansın kapılar. Sular durulsun. Bıçak atacağım dağın dikine. Kısa devre yapsın kalbim. Ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyürsün. Sular köpürsün. Sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün. Olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular. Gözümde silinsin kuşlar bümülse. Kayıp bittiklerim geri dönsün. Kaybettiklerim geri dönsün. Sen beni o zaman gör. Oy! <laughs> reis ya, reis. Ne dolmuş be reis. Bu hafif o sanki söyleyeyim. alkol var abi Abi sürekli orada galiba Baksana <laughs> farklı videoda çıkıyor Tamam böyle bir şey olmuş ki bir şeylerle oyalanmak zorundasın Çünkü ev hapis gibi oluyor İnsan diyor ki artık ne olacaksa olsun ölüme meydan okuyor demek ki abi Ha, la konuşma lan. Okudun, okula. Bunlar da okumuş. Bunlar da okumuş lan mı? Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok bende. Ben tanımıyorum onları. Bana bir şey anlatamazlar ki. Tez yok kardeşim, tez. Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yok oğlum. Yık lan. Yok oğlum gel la buraya. 4000 lira alıyor musun? Lenin gibi yaparım. Aslanlara çıkar. Gelin lan geberin lan. Okul mokul okul okumayın kardeşim. Vallahi okumayın. Ne gülüyorsun sen lan? Sen buradan <laughs> Adam ayakta atar lan. Her şeyi herkese atar koydu, koyuyor, herkese kursayı. koyuyor, izleyene de koyuyor. Benim yüzüme gülüyorsun, seni deşifre ediyorum. Whatsapp'tan yani savunmadığın fikirlere savunuyorsun. Demek ki sen onları savunuyorsun. Ben valinin arkasında oturmuş çıkaralık içiyorum. Valinin umurunda değil, demiyor ki acaba bu çocuğun nasıl bir sorunu var, niye bunu içiyor? Paylaşmam lazım Cem. Ne diye şükretmemiz lazım kardeşim, bak şükretmemiz lazım. İş siz mislik İş iş, beğenmiyor, iş beğenmiyor kardeşim. Bilgisayarın açı oturayım, ben çalışmayayım. Ya böyle bir şey var mı ya? Bırak şimdi fazla. <laughs> Geldi hemen. <laughs> <laughs> Bir muhalefet geldi bakalım. <laughs> Ne olur mu öyle saçma sapan şey? Sabahdan bir güzel sefer bırak bırak kırdıları. Bırak hadi. Hadi hadi hadi. hadi. hadi sen bırak lan hadi bırak. Hiç alamıyorum bir şey yok be. Ayakkabı o, bulamıyorum be. Sen yaşından utan be. Yaşından utan. Yediklerini utanma. bak. Ulan bırak. bırak Hiçbir bulamıyorum. Hiç bulamıyorum. Gel gel kardeşim. Hı gel kardeşim. gel. Ben lan adamı. Get adam. Get adam. Ver hadi işe. İşsizlik diye bir şey yok kardeşim. Bir şey yok. Çalışmayan adama iş yok. Ben yine geziniyorum. Ne diyor? Ne diyor? Ne esnaflık yaptı? Ben de yıllardır esnafım. Ben ne yok? Ne eder? Ne Ben de yıllar. Ya Türkiye'nin özeti işte bak, şu Türkiye'nin özeti solda eğlenen, gelecekte başına ne geleceğini bilmeyen bir bebe, izleyenler, kavga edenler, kavga edenleri aracı olanlar, esnaf. Özet ya. Bir de kadın çamaşır. Özet özet bu ya. Ben sana ne diyorum ben sana biliyor musun sen? Şükür bak şükür şu anda. Şükür, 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 şükür. Tabii şükür canım. Beş yaşında yoktu bırak ya. Kimin yaptı? <laughs> <al, gülüyor> bak bak yok, geçerken araya lafı koydu gidiyor. Bir dakika ben sana <laughs> ben de onu diyorum ben sana. Bana ne amel ben? Ben sana onu diyorum. Gelin ne amel ben? Sen onu diye demiyorsun. Gelin nerede? Bana ne Yok. Hayır, i̇ş yok, hayır iş yok. Strip, yok. Ha? Hakkı mehlâdır. İş yok, iş yok. İnsanlar açtılar, ölüyor, ölüyor. Bakın ya biz açız, açız, açız. Yeter, hastayım, hastayım. Şey i̇ş yok, açız. Devletsiz millet olmaz, milletsiz devlet olmaz. Devletsiz millet ne? Lan bu devlete... <gülüyor> <Gülüyor> reis geldi, reis geldi. Reis geldi ya. Demek <laughs> ki o mahallede, o muhitte bu abi duruyor. Duruyor orada kovalıyor şimdi. Şey Yerli gibi. gibi bir şey herhalde. E, or abi. oranın böyle eskilerinden çıkıyor hemen olaya dahil oluyor. Kapitalizm var lan. Art kapitalizm. Leşçi can alıcı. Ya, tamam. Dört sözünü kesme dört. Kesmiyor. Faşizan var faşizan anladın mı? Tamam lan, biz de onu konuşuyoruz. Sus bir siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlılar. Siz ya... hiç konuşmayın yaşlılar. Siz moruklar yok mu lan? özlenen yaşam mucizelerle değil devrimle olur. Aa. Ne kadar aldın? Yerden öyle verdi adam. Açık açık. Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane. <gülüyor> <gülüyor> o bir tane, o bir tane. Ne diyorsun? <laughs> ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. Ağzı başını da gitsin. Ne oluyor lan? Ülke <laughs> kafayı yedi ya. <laughs> Herkes kafayı yedi. Herkes kafayı yedi oğlum. Dayının bakışı mı? Orayı renk cosplay mi? Gitmemesi için <laughs> sen? He? Bize yapıyordun kimsin lan sen diye. <laughs> Bir dakika galiba dayı bir mesaj vermek istiyor. Bir dakika. Kadınların cinayete kurban gitmemesi için bir sene Ha kadınlar için yapıyormuş bunu ama. Aha. Ne ne bağlantıyla yapıyor? Ben sandım ki orada zaten yapıyorlardı. Bu dayı bu kıyıkla kılıkla gelip onları toplamaya başladı sandım. Saldın, Kimsin Kim sen? Hani? He? 155'i şimdi ben arıyorum. Bahçiye, tiyatro. Güzel bir halin, haberim var. 155'i arıyorum şimdi. <laughs> Şu abi tamam. Şu <laughs> <laughs>

gibi de duruyor. Evet evet anlamadım mevzuyu da abi çok değişik şeyler yaşanıyor ya. Bu arada <laughs> abi şöyle bir şey varmış oyun piyasasında şimdi. <laughs> yine aldım haberi. Eee söylentiye göre Rockstar Games GTA 3 GTA Vice City ve San Andreas'ı yeniden